Selamünaleyküm. Ne haber kız?
İyiyim, siz?
İyiyiz. Nilay.
Buyurun.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ha, çağırdın geldik.
İyi ki geldiniz.
Kaç yaşına giriyorsun?
12'ye gireceğim.
Var mı pasta? Hazır mı?
Maalesef.
Hazır değil mi?
Yok, hazır değil pastamızı almadık. Bilseydik alırdık.
Aa, sen çağırdın bizi, gel dedin doğum günüme. Adam hazırlamaz mı?
Ama bilemiyordu geleceğinizi. Hiç tahmin etmedi.
Emin değil mi?
<laughs> Evet. Aa, iyi ki doğdun Nilay.
Aa, varmış pasta. Nilay.
Söyleme.
İyi ki doğdun Nilay.
Üfle bakayım.
İyi ki doğdun. Yere koy anneciğim.
Çok teşekkür ederim. Hiç bu kadar doğum günü güzel olacağını şey yapmamıştım. Ummamıştım. Siz geldiniz. Böyle daha da güzel oldu.
Allah razı olsun. Allah hayırlı uzun ömür versin sana. Nice daha böyle doğum günleri kutlarsın inşallah.
İnşallah.
Bahtın güzel olsun, açık olsun inşallah. Evet, doğum günü hatırası sana bir kol saati. Bizi hatırlarsın inşallah.
Sizi zaten her zaman hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun?